Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta efsane bir kutu açılışıyla birlikteyim. Sizlerle birlikteyim. Çok heyecanlıyım. Bir mega kutu, iki büyük kutu açacağız. Bakalım büyük kutulardan başlayalım arkadaşlar. İşim var, o yüzden hızlı çekeceğim videoyu, kusura bakmayın. Hadi bismillah. 5 kere zıplasın bakalım. Taktik uygulayalım. 1 2 3 4 5 6. 6 kere zıpladı. Bir şey çıkmadı. Evet. İşe yaramadı bu. Bakalım. Büyük kutu açalım şimdi yine. İkinci büyük kutu. 1 2 3 4 5 ve 6. Bundan da bir şey çıkmadı. Bizim beklentimiz büyük kutudan. Bakalım inşallah. Ay, mega kutudan. Mega kutudan inşallah bir şey çıkar. 1 2 3 4 5 6. Bismillah. Ya senin şimdi hiçbir şey çıkmadı. Ne diyeyim şimdi ben buna? Evet arkadaşlar, hiçbir şey çıkmadı. Böyle bir videoydu. Ben de anlamadım nasıl oldu ama çıkmadı. Diğer sezonda Brawl Pass alacağız. O yüzden beklemede kalın. 100 abone az kaldı. Beni 100 abone yaparsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.